Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on yedi Ağustos Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende şirketlerinden gelen olumlu sonuçlar ve Asya'da Çin'in teşvikleri genişletme planları küresel risk iştahını canlı tutuyor. Biz de pozitif açılış bekliyoruz. Gün içinde yüzde üç düşüşle iki bin yedi yüz yetmiş üçe kadar gerileyip buradan yüzde beş tepki veren ve bir süredir paylaştığımız kısa vadeli hedef bölgemiz olan iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz otuz bandında ve tarihi zirvede günü tamamlayan BIST yüz endeksinde yeni zirvelerin test edileceğini düşünüyoruz. BIST yüz endeksi, son dönemdeki artışa karşın halen tahmini dört buçuk kat fiyat, kazanç oranı ile gelişmekte olan ülke borsalarına göre yüzde altmış iskontoyla işlem görmeye devam ediyor. Bloomberg'den aldığımız on iki ay vadeli endeks hedefleri ise bu iskontoya göre daha temkinli seviyelere, üç bin dört yüz civarına işaret ediyor. Kısa vadeli baktığımızda, dolar bazlı endeks hedeflerini dikkate alarak belirlediğimiz bir sonraki hedef bölgemiz üç bin üç bin on bandı. Gün içinde altı yüz yetmiş baz puandan yedi yüz otuz baz puana kadar tırmanan Türkiye beş Y C D S primleri bu sabah yedi yüz yedi yüz on bandında güne başlıyor. Burada gevşemenin devamını bekliyoruz. BIST yüz endeksi için iki bin dokuz yüz otuz, iki bin dokuz yüz yetmiş beş ve üç bin direnç, iki bin sekiz yüz seksen, iki bin sekiz yüz otuz ve iki bin yedi yüz doksan destek. İçeride makro ajanda sakin, BİM'in iki bin yirmi iki ikinci çeyrek sonuçları bekleniyor. Dışarıda, Euro bölgesi iki bin yirmi iki ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme ve istihdam verileri ile Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende satışlar ve Fed tutanakları izlenecek. Ek olarak, dünyanın en büyük varlık fonlarından biri olan Norveç Varlık Fonu'nun bugün iki bin yirmi iki ilk yarı sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Fon portföyündeki Türk şirketlerine dair değişiklikler BIST'te hisse bazlı hareketlere neden olabilir. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.